Selamlar. Bitcoin'deki son fiyat hareketlerinin Elliott dalga teorisiyle oluşturduğumuz senaryolar etkilerine bir bakalım. Öncelikle senaryo 2 ile başlayalım. Çünkü senaryo 2 şu an için iptal olmuş durumda. Senaryo 2'de yeşil 4. dalgadan yeşil 5. dalgaya doğru 5 dalgalı bir yapıyla gideceğimizi düşünüyorduk ve buna göre de burada 4. dalgadaydık. Ve bu 4. dalga buradaki ikinci dalga kırmızı seviyesi olan 42.500'ü aşağı yönlü kırdığı andan itibaren bu senaryo iptal olacaktı ve bu gerçekleştiği için şu an için bu senaryoyu rafa kaldırabiliriz. Bu şekliyle elimizde bir tek senaryo 1 kaldı. Yani şu an için burada yeşil 5. dalgaya ulaştığımızı ve turuncu 3. dalgayı da tamamladığımızı düşündüğümüz senaryo. Fakat bu senaryonun da varyasyonları olduğunu düşünüyorum. O varyasyonlardan bir tanesi en son canlı yayında birlikte etiketlediğimiz versiyon. Bu versiyonda 3 dalga burada oluştu. 1, 2, 3 şeklinde ve şu anda da bir 4. dalga çıkışındaydık. Ve bu dalga çıkışı da A, B, C bir genişleyen yassı düzeltmeyle olacaktı. Şu noktayı bu şekliyle çözümlemiştik ve burada A dalgasını WXY ile oluşturup burada da ABC ile B dalgasını oluşturacaktık. Ve son gelen fiyat hareketiyle de birlikte aslında 3 dalgada tamamlanmış oldu. Ancak o zaman da söyledim, buradaki 5 dalgalı yapı bittiğinde de buradaki ABC etiketlemesinin dışında buranın da bir 4. dalga olarak tamamlandığını ve bu 5 dalgalı yapıyla da aslında bize mavi 5'i tamamladığını düşünebiliriz. Dolayısıyla şu andaki gidişata bakılırsa da aslında senaryo 1'in bu varyasyonunu şu şekliyle güncellememiz gerektiğini düşünüyorum. Şu an için burada A dalgası oluştu ve bu A dalgasının iç yapısı da W, X ve Y olarak oluştu. Yani burada 3 dalgalı yapıyla W, burada geniş bir yapıyla X dalgası, W, X, Y de diyebilirsiniz buna. Bu şekliyle bir X dalgası oluştu ve tekrar 3 dalgalı bir yapıyla da Y dalgasını tamamladı ve bu şekliyle W, X, Y olarak A dalgasını tamamladı. Ve sonrasında da aşağı yönlü bir B dalgasına doğru gitmiş olabilir. Yani buradaki 5 dalgalı yapı değil de 3 dalgalı bir yapı beklentisi içerisinde olabiliriz. Yani A, B, C şeklinde. Bu şekliyle etiketlediğimizde de buradaki A, B, C'de şu an için C dalgasının 3 dalgası tamamlanmış ve 4. dalgayı oluşturmuş ve şu anda da tekrar 5. dalgaya iniyor gibi görünüyor. Eğer buradaki 5 dalgalı yapı tamamlanırsa, yani bir low daha yaşanırsa buradaki C dalgasının 5 dalgası tamamlanmış olacak. Ve bu şekliyle de burada bize B dalgasını vermiş olacak diye tahmin ediyoruz. Yani burada şu noktadaki, şu seviyedeki 40.600 seviyesindeki low'un tekrar bir kez daha kırıldığı takdirde böyle bir senaryo ihtimalinden söz edebiliriz. Tabii genel olarak yapı buradaki momentumunu kaybetmiş.
Ve fiyatı iyice yataya bağlıyor görünüyor. Ancak bu şekliyle bir dördüncü dalga düzeltmesi de söz konusu olabilir. Yüzdesi düşük olsa dahi. Peki biz burada bir low daha gördüğümüzde burada totalde 5 dalgalı bir yapı tamamlanmış olamaz mı? Olma olasılığı bence düşük. Bunun için 2 tane daha low yapması gerekir. O da bu senaryo 1'in ikinci versiyonu olarak değerlendirdiğim bir senaryo. Bu senaryoya göre de mavi dördüncü dalga şu aşamada tamamlandı. W, X, Y olarak bir önceki versiyona benzer. Ancak burada dördüncü dalgayı tamamladı ve şu anda 5 dalgalı bir yapıyla burada mavi 5. dalgaya doğru inen bir yapı içerisindeyiz. Böylelikle de yeşil A dalgasını tamamlayacağız. Ancak burada iç yapıda da şu an için 3 dalga söz konusu olduğundan dolayı, yani buradaki kırmızı 2'den sonra gelen kırmızı 3. dalgada yine 5 dalgalı bir yapı saydıracak. Dolayısıyla buradaki kırmızı 3. dalganın 5 dalgalı yapısı tamamlanabilmesi için az önce söylediğim gibi buradaki low seviyesi, şuradaki dip 40.600 seviyesi bir kez daha aşılmış olması gerekir aşağı yönlü. Eğer tekrar yeni bir low yaratırsa biz burada bu senaryoya göre kırmızı 3. dalgayı tamamlayacağız. Halbuki burada büyük yapıda 5 dalgalı bir yapı bekliyoruz. Dolayısıyla bu yeni bir low yarattıktan sonra tekrar kırmızı 4. dalgaya doğru çıkış yapacaktır. Ondan sonra tekrar bir kırmızı 5. dalga için bir low daha yaratacaktır. Yani senaryo 1'in ikinci versiyonu için 2 tane daha low gerekir diye düşünüyorum. Ancak senaryo 1'in diğer versiyonunda tekrar söylüyorum. Burada tek bir low'la birlikte buradaki B dalgası tamamlanıp 5 dalgalı bir yapıyla C dalgasına doğru çıkış yapma ihtimalimiz olacaktır. Ve bu çıkışta da mavi 4'e ulaşmaya çalışacağız diye düşünüyorum. Burada önemli olan bize bir low daha verdikten sonra bu çıkışın gelmesi. Böylelikle buradaki iç dalgadaki beyaz C dalgasının 5 dalgalı yapısı bitebilsin. Bence iki senaryoyu ayıran en önemli fark bu. Bunu da gözlemleyip takip etmemiz gerekir. Bu şekliyle kısa bir güncelleme videosu olsun istedim. Soru ya da önerileriniz olursa her zaman söylediğim gibi yorumlara yazabilir ya da kanalın hakkında kısmındaki e-mailime e-mail atabilirsiniz. Son canlı yayında Discord'la alakalı da bir takım istekler vardı. Bunu gerçekleştirdik. Discord kanalına katılmak için de e-mail atarak Discord davet linkinizi benden isteyebilirsiniz. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.